Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Heng'e için pul açılımı yapacağım. Ama öncesinde kısaca yeni etkinliklerden ve güncellemeden bahsedeyim. Pazartesi günü önümüzdeki hafta Şükran Günü etkinlikleri var. %100 hikaye otomatik ganimet ödülleri artışı var. Büyülü temizlik var. Şükran Günü etkinliği, daha önce oynayanlar Kılıç Limanı Partisi'ni bilir. İşte bir şeyler topluyorduk. Ona göre ödüller alıyorduk. Yani bedava topladıklarımız için aldıklarımız sınırlıydı. Muhtemelen pay atmanız gerekecek. Bu etkinlikte tatil bileti, işte Şükran Günü paketi, hasat kutlaması, Şükran Günü girişi, giriş ödülleri olacak. İşte 5 tane mor göz, 5 tane pul. Bu tarz işte bir gelişmiş parşömen verirler. Bu tarz günlük giriş ödülleri olacak. En azından haftaya event var diyelim. Bu hafta gibi boş geçmeyecek. Bir de yarın gelecek güncellemelerden bahsedeyim. Yarın burada kahraman arayüzüne mitiklerden Nordak, Ben Austin, Lucifer, Nita. Daha detaylı CV'sini göreceğiz. Legend'lardan da Nicholas, Little Jack, Catherine, Space, Hezonya, Epic'ten de Mackey'nin arayüzünü daha detaylı göreceğiz. Bir de hikaye aşamalarında 2-10'u bitirdikten sonra başlangıçta ve uzay tapınağında atlama özelliği geliyor. O da yeni başlayanlar için güzel bir şey bence. Biz şeye geçelim. <clears throat> Dediğim gibi pul açılımı deneyeceğim. 46 var. Biliyorsunuz daha önce denedik, alamadık. Saçma sapan bir şey attı. %50 şansımız var. %50'sini kullandık. Gelmedi. Umarım bu sefer gelir. Buradan rün değiştirme yapacağım. 100 adet. Hatta 2 adet de satın alırız. Ya da almayacağım. Gelmezse almayacağım. Umarım Heng'e pulu artık gelir. Bu üçüncü kez deneyişim. Rate Up'ta %50 şansımız var ama bir türlü gelmiyor. Haydi başlayalım. Yine saçma sapan bir epic. Ha, G-Liman pulu geldi. Kritik hasar. Etki sahibinin kendi turu esnasında gerçek yeteneklere göre temel saldırıyı aktif yetenek saldırısını arttırıyor. Güzel bir pula benziyor. Abi sen gelmeseydin de olurdu ya. Bende olmayan geldi ama keşke gelmeseydin. Hadi ver artık şu Heng'e pulunu.
Sonunda amacımıza ulaştık. Heng'e pulunu aldık. <laughs> Sonunda geldi. Sevindim. Gerçekten güzel oldu. Sonunda geldi. Bayağı iyi bir pul. Heng'e için kullanacağım. Kalanları da açalım. Bir pul daha. Yine Heng'e güzel. Güzel. Bu çok iyi oldu. Şansımız döndü diyebilirim artık. Bu gerçekten güzel oldu. Artık şeyden çıkarsam mı? Rate Up'tan. Catherine'i mi seçsek? Gelir mi gelir, belli olmaz. İki tane Heng'e pulu aldık. Bu hafta şanslıyız. Buradan Catherine'i seçeyim artık. Yeter yani. Heng'e Heng'e nereye kadar? Catherine de nerede kullanacağım? Kendi grubunda iş yapar diye düşünüyorum. Zaten geleceğini düşünmüyorum ama yine de Catherine'i seçip açalım. Sonunda şansımız döndü. Şans yüzümüze güldü. İki tane Heng'e pulu aldık. Çok iyi oldu bu. Sana gel artık umurumda değil. İki tane Heng'e pulu aldığımız için. Yeni, evet, sonunda Nita'nın pulu geldi. Sonunda geldi yani. Bunu da Nita'ya takarız. Daha açmayacağım. 8 tane kalsın. Zaten amacımıza ulaştık. 2 tane Heng'e pulu aldık. Gelelim şuradan ödüllerimizi de alalım. Neredeydi bizim Heng'e? Geliştirelim. Yıldızını da basayım. Başka kimse de etki direnci pandaya gerekiyor. Onda da kullanmama gerek yok bence yani. Şimdilik kalsın. Güzel bir pul. Şu buz patenini oynayalım beraber. Nerede kalmışız? Burada nasıl bir yol izleyelim? Buraya gelsek. Buradan buraya gitsek. Buraya gitsek. Sonra şuraya gideriz. Mantıklı. Böyle yapayım. Şuraya gideyim. Buradan geri gelelim. Hakkımız bitti. Hakları almayı unuttum. Özür diliyorum. Şu hakları alayım.
Bu şekilde bu turu geçtik. Burada ne yapalım? Şuraya gitsek, şuraya gitsek, şuraya gitsek. Biraz dolanacağız. Böyle gelsek. Burada kısıtlı. Şöyle yapalım. Hatta şöyle geleyim. Yukarıyı boş verin. Şöyle yapalım. Şöyle ve buraya gelelim. Buradan buraya gelsek. Burayı bitirsek. Yok ya, direkt böyle geleyim. Ama artık buradan buraya gelelim. Şöyle yapacağım. Ve şurayı komple bitireceğim. İki hak verdi. Güzel. Güzel. Kötü değil. Buradan bir daha geri geleyim. Gene iki hak verdi ama yeter. Yani bir daha gelelim. Buraya bir daha gelmek istemiyorum. O yüzden böyle yapacağım. Şuradan şuraya gelsem, sonra burayı bitirsem daha mı fazla harcamış olurum? Evet, bence. Ama yine aynı yere geldik. Neyse, şu şekilde bitirelim artık. Burayı da bitirdik. Şöyle gelsek, böyle gelsek. Yok, şöyle geleyim. Hayır. Böyle geldim, böyle geldim, böyle geldim. Oradaki ikili kalacak. Böyle gelirsek. Oradaki ikili kalsın. Biz böyle gelelim. Aslında kalmaya da bilir ama 1, 2, 3 tane hamle harcamam gerekecek. Kalsın şimdilik. Buradan da şöyle yapalım. Bura güzel attı. Burayı direkt bitirelim. Tamam. Tamam. Şurayı bitireyim. Bunu kötü attı. Şurayı da bitirelim. Bu kötü oldu. Buradan nereye gideceğiz? Şuradan uzun yolu seçelim ki daha fazla puan toplayalım. Yani mecbur. Son bir hak daha harcadık mı bitireceğiz. 4500 puandayız. Buradan ne yapmak mantıklı? Şuraya gelip buradan aşağı insek olmaz. Böyle gelsem. Böyle daha mantıklı sanki. Evet. Yani benim düşünceme göre daha mantıklı. Şuraya çıksam. Oradan şurayı bitirsem. Tamam, öyle yapalım.
Buradan da buraya mı geleyim? Mecbur buraya geleceğiz. Şimdilik kalsın böyle. Şuradan yenilenenleri alalım. Çok güzel bir pul açılımı oldu. İlk defa şans yüzümüze güldü. Bugün mutlu kapatacağız videoyu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen like, yorum ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.